Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 16 Kasım Perşembe, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. İzmir'in Konak ilçesinde eğlence yerlerine yapılan denetimlerde canlı müzik kurallarına uymayan işletmelerin canlı müzik ruhsatları iptal edildi. Ruhsatları iptal edilen işletmelerin daha yüksek sesle müzik yayını yapması ise vatandaşın tepkisini çekiyor. Yeni Günden Kenan Yeşil'in haberi. İzmir'de yaz sezonu başında müzik sınırlandırmasında yapılan yeni düzenleme, eğlence mekanlarının bulunduğu Alsancak semtinde gürültü kirliliğinin artmasına neden oldu. İzmir Valiliği Mahalli Çevre Kurulu yaz sezonunun başlamasıyla birlikte kapalı mekanlarda 24 olan canlı müzik sınırlandırmasını 4'e çekti. Açık eğlence mekanları içinse bu sınır 1 olarak belirlendi. Müzik sınırlandırmasında düzenleme İzmir'in eğlence merkezi olan Konak ilçesi Alsancak semtinde eğlence mekanı işletmelerini sevindirdi. Ancak eğlence mekanlarıyla iç içe olan konut, iş yeri ve ofislerin yanı sıra diğer işletmeler desibel sınırına dikkat edilmemesinden dolayı olumsuz etkilendi. Çevre sakinlerinin şikayetleri üzerine Gazi Kadınlar Sokağı olarak bilinen 1453 sokakta yapılan denetimlerde 9 işletmenin yönetmeliğe uymamasından dolayı canlı müzik ruhsatı iptal edildi, idari para cezası uygulandı. Canlı müzik yayını kurallarına uymadığı gerekçesiyle idari para cezası ve canlı müzik ruhsatı iptal edilen işletmelerde halen daha yüksek sesle müzik yayını çalmaya devam ediyor. Çevre sakinlerinin yüksek sesle müzik yayınının devam etmesi nedeniyle tekrar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İzmir İl Müdürlüğü'ne şikayette bulunduğu öğrenildi. İzmir'de seyir halindeki metro Bornova Sanayi durağında raydan çıkarak duvara çarptı. Bölgeye çok sayıda ekibin sevk edildiği öğrenildi. İzmir'in Bornova ilçesinde yaşanan metro kazası yerel saatle öğleden sonra yaşandı. Seyir halinde olan bir metro sanayi durağında raydan çıkarak yakındaki bir duvara çarptı. Kazanın ardından bölgeye acil servis ekipleri ve kurtarma birimleri hızla sevk edildi. Olayla ilgili açıklama yayınlayan İzmir Büyükşehir Belediyesi kazada yaralı olmadığına değindi. Açıklamanın tamamında şu ifadelere yer verildi. Evköy yönünde sefer yapan metro trenimizin son vagonu sanayi istasyonu girişinde raydan çıkmış ve peron duvarına çarpmıştır. Yaralı olmaması en büyük sevincimizdir. Kazanın nedeninin belirlenmesi için teknik inceleme başlatılmıştır. Trenin kaldırılması çalışmaları sürmektedir. Tek hattan işletim 15 dakikada bir servis olacak şekilde devam etmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Bayraklı'da yer alan Metin Oktay Çocuk Parkı'nda Melike Özkaynak'ın can dostu Maya kaçak elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Özkaynak savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu dile getirerek yetkililere seslendi. Bayraklı'da 13 Kasım saat 19 sularında Metin Oktay Çocuk Parkı'nda Melike Özkaynak'ın can dostu 4,5 yaşındaki Maya elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetti. Özkaynak savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu söyleyerek kaçak olduğuna ilişkin daha önce şikayet gitmiş, eğer önlem alınsaydı Mayam yanımda olacaktı. 4,5 yıldır beraberdik, bebeklikten beri ben büyüttüm onu dedi. Eylül ayında parkta olayın meydana geldiği aydınlatma direğinin hemen yanında kaçak elektrik akımı olduğu noktasında Bayraklı Belediyesi'ne şikayet edildiği, herhangi bir önlem alınmadığı öğrenildi. Maya'nın hayatını kaybetmesinin ardından yetkililer tarafından önlem alınarak parkın elektrikleri kesildi. Çevredeki esnafsa söz konusu aydınlatma direğinin yaklaşık 7 ay önce yapıldığını, daha önce böyle bir elektrik kaçağı problemi olmadığını söyledi. İzmir'in Buca ilçesinde otomobille bir sokağa girip motosiklet çalmak isteyen hırsızlara motosikletin sahibi kurşun yağdırdı. Otomobille kaçmak isteyen hırsızlardan birinin kafasına mermi isabet ederken şahıs olay yerinde hayatını kaybetti. Ayrıca kaçmak isteyen otomobil sokakta bulunan 3 araca çarparak hasar verdi. Motosiklet sahiplerini gören hırsızlık şüphelileri otomobillerine binerek kaçarken motosiklet sahiplerinden birisi elindeki tabancayla aracın arkasından art arda ateş açtı. Otomobile 4 kurşun isabet ederken mermilerden birisi otomobilde yolcu konumunda bulunan Bedirhan Akıncı'nın başına isabet etti. Ateş açılması sonucu kontrolden çıkan otomobil sokakta bulunan 3 araca çarptı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde otomobilde bulunan ve başına mermi isabet eden Bedirhan Akıncı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Olayın ardından otomobilden inerek kaçan ÇHK bir süre sonra gelerek Bedirhan Akıncı'nın telefonunu çaldığını, kendisinin dövmeci olduğunu ve telefonunu almak için geldiğini söyledi. Polis ekipleri ÇHK'nın üzerindeki kanı görünce gözaltına aldı. Polis ekipleri tarafından yapılan çalışma sonucu çalınmak istenen motosikletlerin sahibi CY ve MY polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Tabancayı ateşleyenin kim olduğununsa emniyetteki ifadelerin ardından belirleneceği öğrenildi. Öte yandan CY ve MY'nin evinde yapılan aramada tabanca ve pompalı tüfek bulunduğu öğrenildi. 16 Kasım 2023 Perşembe günü altın fiyatları gram altın 1814 liradan, çeyrek altın 3045 liradan, Cumhuriyet altını 12.128 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7762'den, dolar 28.68'den, Euro 31.18'den, petrol 80.83'ten ve bono 41.15'ten işlem gördü.
17 Kasım 2023 Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir ve Karabağlar 21 derece, Bornova ve Karşıyaka 22 derece, Buca 20 derece, Çeşme ve Selçuk 22 derece, Urla ve Foça 21 derece, Dikili 20 derece, Çiğli, Aliağa Ödemiş, Torbalı 21 derece, Menemen 22 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.